Görkem Paşam, elleri kırılsın bunu yapanların, elleri kırılsın. Acıyor mu?
Acıyor.
Okulda kavga etmiş, babasına laf etmişler.
Ha ben orayı biliyorum. Sen bana detay ver, detay. Kimlerdenmiş bu? Hangi çocukla kavga etmiş?
Anne. Anneciğim, sen şimdi odana git bir tane.
Hı.
Ben yemek hazır olunca sana haber vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Hı, aferin paşam, aferin kuzum benim. Bana bak, sen hiç merak etme. Ben bunların hepsinin hesabını tek tek soracağım.
Sor anneciğim. Aklına kim geliyorsa hepsinden hesabını sor, tamam? Gel bakalım.
Krem kötü kokuyor.
Evet biliyorum ama şişmesini engelleyecek. Şimdi bana olayı anlatmak ister misin anneciğim?
Babama laf söylediler. Kavga ettik.
Kavga ettiniz. Hı hı.
Ben de onlara vurdum. Önce ben vurdum.
Sorunlarımızı kavga ederek çözemeyeceğimizi, duygularımızı vurarak ifade edemeyeceğimizi aslında sen çok iyi biliyordun anneciğim.
Beni okulda istemiyorlar. Babam yüzünden istemiyorlar. Sence babam bahsettikleri gibi kötü biri mi anne? Sen de onun hapse girmesini mi istiyorsun?
Kaçmak çözüm değil. Hatalarımızla yüzleşmemiz gerekir. Babanın da bunu yapması lazım. Teslim olmalı.
Bana hayatında bir daha olmayacağım dedi. Babamı bir daha göremeyecek miyim?
Anneciğim bunları yaşadığımız için çok üzgünüm.
Gel buraya.
Ne hale geldik? Yıllarımı verdiğim adamın yaptıklarına bir bak.
Evet evet, siz Nazmiye Hanımcığım. Benim sizin için yaptıklarımı bütün cemiyet biliyor, tamam mı? Bütün cemiyet.
Annem kimle konuşuyor?
Aşkım o kimseyle konuşmuyor da o şey yapıyor şimdi. Ezber yapıyor. Hani partide ne konuşacağını düşünüyor.
Ne partisi?
İşte şey, Görkem'in sürpriz doğum günü partisi. Senin haberin yok muydu?
Aa, peki siz Figen Hanımcığım? Ya ya eşiniz Cem Bey'le değil mi? Yani tanışmanıza ben vesile oldum. Bu on iki yıllık mutluluğunuzun sebebi ben değil miyim? Ya.
Ay yok, biraz daha ciddi olmam lazım.
Siz Figen Hanım, eşiniz Cem Bey'le tanışmanıza ben vesile olmadım mı? Hı? on iki yıllık o mutlu yuvayı kurmanıza ben sebep değil miyim? Benim tabii. Tabii benim. Tabii çok iyi biliyorsunuz benim.
Bravo anneciğim, harika bir konuşma hazırlamışsın.
Beğendin mi? Nazlı da yardım etti.
İmla hatalarını düzelttim sadece.
Görkem'in doğum günü partisinde bu konuşmayı yapacaksın öyle mi? Bir de torununu alet ettin.
Bana bak, sen kavga mı istiyorsun? Ben hiç değilse cemiyetteki hayatımızı tekrar kazanmak için elimden geleni yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Gittin emniyete girdin. Ondan sonra vay efendim e, şimdi ben bunu niye anlayamadım? Niye fark edemedim? Aman da e, bir tür sırları çözeceğim, mözeceğim hikayeleri falan. Senin o kocan olacak adam şerefsiz çıktı, tamam mı? Bundan sonra aç gözünü önüne bak.
<laughs> Ama Pericim bu da biraz ağır olmadı mı?
Bırak Nazlıcığım. Annem istediğini söylesin.
Olmadı Nazlıcığım. Ağır falan olmadı. Bu boşuna mı okudu bu? Açsa bir klinik paraya para demeyecek. Hiç değilse torunumu kimselere ezdirmeyecek.
Anne, o partiyi iptal edeceksin. Görkem şu anda yaşadıklarının şokunda. Kutlama yapacak bir ruh halinde olmadığını farkında değil misin sen?
İptal ettirmeyeceğim efendim. Daha iyi işte, torunumun da morali düzelir.
O partiyi iptal edeceksin. Konu kapanmıştır.
Yalnız bu evde konuyu ben kapatırım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.